Ne yaptın ya?
Beyaz çorap giymeyeydin.
Allah Allah. Nesi varmış beyaz çorabın? Yeni aldık. Tertemiz. Sen batırdın burayı.
Ağam ağam.
Nerede kaldın oğlum Yaşar ya? Oo oğlum kaymak gibi olmuşsun lan gözlükler de.
Ağam anca geldim. Bak sana şöyle el telefonlarından alalım. Böyle telefon kulübelerinde jeton peşinde koşmakla olmaz bu işler.
Ya oğlum söylesene köydekiler nasıl, iyiler mi?
Köydeki herkes iyi. Ananın selamı var.
Aleykümselam. Zeyno'yu sordun mu?
Sordum ağam. Hala dönmemiş köye.
Allah Allah, dönmemiş mi?
Kalk lan şuradan, kalk şuradan. Öyle mi bu yana ağanın ayakkabısı? He? Bak şimdi. Ağam çoraplarında çok havalıymış ha.
Bu beğenmedi bu.
O ne anlar ya? Şş bana bak. Böyle sıvayacaksın tamam mı? Ha? Böyle boyu sıçramasın diye.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne olacak ağam? Az mı ayakkabı parlattık bayramları şehirde? Dur bakayım şöyle bir numara vardı. Şöyle, şöyle.
Ya bırak numarayı numarayı da konuş bana, anlat ne oldu?
Dedim ya ağam. Zeyno dönmemiş hala köye. Hiçbir haber de varmamış daha hakkında. Şehirde başına bir şey gelmiş herhalde.
Bir Zeyno eksikti lan başımızda. Biz dava bitti diye seviniyoruz. Anasının dizinin dibinde ağlayacağına hala peşimizden geliyor.
Fena acıttın ağam canlarını. Kuyruğu tutuşmuş köpek gibi peşinden gelecekler senin. Değiştir ağam, değiştir değiştir.
Çocukluğundan bilirim. Keçi gibi inadı vardır. Köyüne dönmediyse kesin buralardadır. Ulan zaten bin tane tilki peşimizde.
Dur bakayım şöyle.
Bir de ben bununla mı uğraşacağım şimdi? Yani ben ne yapsaydım? Çekip silah vursa mıydım alnının orta yerinden? Bilmiyorum ki.
Ağam hem dava bitti diyorsun hem de düşmanın kızını kafana takıyorsun. Ya bırak ne hali varsa görsün. Hem böyle büyük şehirde nereden bulacak seni? Hem bulsa bile sen artık koca ağasın. Yaklaştırır mıyız yanına senin? He?
Doğru söylüyorsun sen lan. Düşmanın kızı. Aynı zamanda da benim nikahlı karım. Hem çıkarsa yoluma aynen gönderirim köye. Anasının yanına. Bir kere daha rezil olur herkese. Hadi ya bitir artık gidelim ya, sıkıldım. Hülya nerede?
Kuaförde abi saçını şey ettiriyor. Değiştir değiştir. Ver.
Bana bak. Pist. Gel. Gözün şu Hülya'nın üzerinde olsun.
<laughs> Nasıl yani ağam?
Öyle değil lan. Dikkat et. Kürşat'a casusluk etmesin.
Ha, ben de sandım ki.
Yani sen de köyden geldin geleli aklın fikrin karıda.
Hep söz verip duruyorsun ama hiçbir numaranı görmedik ağam.
Şu başarıları geçsin, bu dertler bir bitsin, ben sana o zaman göstereceğim.
Bu iş versene. Değiştir ağam değiştir. Öbürü gelsin.
Ya değiştir değiştir, sıkıldım değiştirmekten. Hadi gidip alalım şu Hülya'yı.
Ya dur bir cilla atalım ya.
Tamam bırak bırak cilayı milayı. Ayakkabının canını çıkardın zaten, al. Ver.
Al. Allah inanın.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Oh! Ne güzel. Hep böyle küs kalın. En azından sessizlik oluyor.
Benim sözümü dinlese hep sessizlik olur.
Niye hep ben senin sözünü dinleyecekmişim? Biraz da sen benim sözümü dinlesene.
Hep mi? Hep mi?
Memoli, bugün erken mi bitti görevin? Hiç bu kadar erken gelmezdin.
Sabah giderken köylü kızı alışverişe çıkar beni diye zırvalıyordu. İçim rahat etmedi. Kesin dedim sizi zorladı dışarı çıkmaya. Ondan geldim böyle erkenden.
Memoli, sen değil misin dışarı çıkmayın diyen? Biz de onun için Zeynep'in tuvaletini bile evde diktirdik.
Boşuna uğraşmışsınız. Çünkü Zeynep baloya falan gelmiyor.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun baloya.
Geliyorum.
Ay bayılacağım şimdi.
Ya geliyorum işte. Hem beni başkomiserim davet etmişti. Sana ne oluyor ki?
Bana ne mi oluyor? İyi duyamadım. Bir daha söyler misin? Bana ne oluyor demek. Geçen gece bağırırken Memoli Memoli kurtar beni diye bana bir şey olmuyordu ama.
Memoli, sakin sakin düşün biraz. Zeynep herhalde oradan başka hiçbir yerde bu kadar güvende olamaz.
Niyeymiş o abla?
Çünkü herkes polis de ondan. Hangi salak polis balosunda Zeynep'i kaçırmaya kalkar?
Hı.
Hem hepimiz davetliyiz. Zeynep'i yalnız mı bırakacağız burada?
He ya, beni evde yalnız mı bırakacaksınız?
Bence Zeynep yanımızdan ayrılmamalı.
Hı hı.
Hem baloda herkes soracak nişanlın nerede diye. Ne diyeceksin o zaman?
Kim nerede diye?
Nişanlın.
Efendim pek duyamadım. Efendim efendim duyamadım.
Nişanlın.
Ha nişanlım şeyde derim. Ah kolum kırıldı gelemedi
Aa,
Memoli
derim mesela.
aa abla ya.
yapma. Aa, şakası bile hoş değil.
Ya deli bu ya abla ya.
Bir, iki. Sakin ol Memoli. Üç, dört.
Bak gecelerini sayıyor yine ya.
Belki ben de gitmem.
Ayıp Zeynep, ayıp.
Beş, altı. Tamam sen nasıl istersen gel bizle baloya da gel. Hatta oradan diskoya da gidin. Hayvanat bahçesine de gidersiniz. Sirke gidersiniz.
<laughs>
Sonra çıkıp Boğaz Köprüsü'ne gidersiniz. Umurumda değil. Kim davet...
Oo.
Bir anda heyecanlandım. Sevinçten oldu.
Maşallah.
Abla ben gidiyorum.
Memoli.
Ne?
Ayakkabını alacak.
Şey, elbise için ayakkabı almaya gitmem lazım.
Ne?
Ayakkabı diyorum ya. Çarşıya götürmek için gelmemiş miydin sen beni?
İbo, seni içeriden çağırıyorlar.
Kim çağırıyor?
Kim çağıracak? Erkan Ağa tabii.
Peki araba ne olacak?
Ben bakarım arabaya ya. Sen koş, ağayı bekletme.
Şişt, Erkan ağayı gördün mü?
Kadın kuaförüne gitti galiba. Evet.
Kadın kuaförüne mi?
Var mı bir şey?
Hayır, yok.
Penseyi versene.
Erkan ya, bu İstanbul'da ama çok güzel karı var. Ben bunların bir iki tanesini istiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şurayı da tarar mısın?
Affedersiniz, geçebilir miyim acaba?
Evet, şurası.
Buyurun. Bak kesin, tamam mı? Unutma, sözüm var.
Oğlum kolumu acıtıyorsun lan. Gözün döndü be. Pardon bacım. Ne zaman biter bu kafa acaba?
Buyur. Az kaldı, şurasını da düzelt.
Niye? Bir yere mi geç kalıyoruz?
Kızım fabrikaya gideceğiz ya.
Ne fabrikası ya? Ne işimiz var fabrikada? Bu saçla gidilir mi fabrikaya ya? Toz toprak içinde. Gidip güzel bir yerde yemek falan yiyelim.
Tamam bitti. Bitti tamam. Kalk. Kalk.
Bir dakika ya.
Kalk.
Bir dakika.
Kalk yürü, canımı sıkma beni. Kalk.
Dur, canımı yakıyorsun.
Yürü hadi. Sen de yürü lan.
Dur dedim, canımı yakıyorsun.
Yakarım. Yürü dedim sana. Yürü, sesini çıkarma.
Ben bu saçla hiçbir yere gidemem.
Yürü ya. Biz burada ne yapıyoruz zannediyorsun ha? Ne yapıyoruz zannediyorsun? Düğüne mi gidiyoruz? Ben sana yardım ederim. Kürşat itini en iyi ben bilirim dedim. Kodum yanıma seni. Zifiri karanlıkta düşmanlarla savaşıyorum. Eğer yolumu kesersen, ayağıma dolanırsan ne o güzel saçlarına bakarım ne de o iğrenç parfümüne. Basarım kıçına tekmeyi. Anladın mı sen beni? Anladın mı? İyi o zaman. Hadi yürü gidiyoruz. İbo nerede lan?
Ne bileyim.
Neredesin oğlum?
Ağam her yerde seni arıyorum.
Niye? Ne oldu?
Beni çağırmışsın ya.
Yo. Sen mi çağırdın lan Yaşar?
Ya Erkan, sabahtan beri ben senin yanında değil miyim ya?
Allah Allah.
Ağam çok geç kaldık, hadi gidelim.
İyi, araba hazır mı?
Hazır ağam.
İyi hadi o zaman.
Buyur ağam.
Yürü. Yürü sen de.
Hani ağam çağırıyordu lan?
Çağırmamış mı? Allah Allah. Resepsiyondan öyle söylediler. Salak herifler işte.
Hadi geç kalıyoruz. Hadi yürüyün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.